Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde bir köy keşfetmiştik. O köyde birazcık takılmıştık. Sonra da ben yalım yamalak şöyle bir ev yapmıştım. Böyle bir ev. Video sonunda bir tarla yapmaya karar verdim. Yani başka hiçbir şey yapmadım. Sadece bir tarla yaptım. Suyla falan uğraştım. Yani sıkıcı kısımlar olduğu için video dışında yaptım. Çünkü şunları yapmak uzun sürdü. Gelin buraya bir su koydum, geldim oraya bir su koydum falan, bayağı uğraştırdı yani. Kayda almak da saçma buldum. Bu bölümde ise amacım kendime bir set çekmek. Böyle yalım yamalak dolaşıp ölmek istemiyorum. Çok saçma olur. Bir de şuraya bir tane kapı eklesem iyi olacak ya. Kapı yok. Meşale kırdık. Şuraya bir meşale. Şurada var mı? Maalesef. Bir dakika. Şöyle tamam. Bunu sandalyeleri koyalım. Tamam. Güzel bir maden bulalım. O madeni birazcık yağmalayalım bitch. Ama karnım aç. Yemeğim var mı? Yemeğim komple çiğ. Ben niye çiğ yemekle dolaşıyorum ya? Tamam, şuraya bir yemek basalım. Aa, gerçi ekmeğim varmış. Ekmek idare edebilirdi. Ekmekle idare etmeye çalışayım. İyi kötü yaparım bir şeyler. Şuradan gidelim. Oh, gidilecek. Merdiven yapalım lan, ben buraya bir daha inerim bence. Tamam. Yalım yamalak yaptığım bir şey abi. Buraya ben gelir gider çıkar. Bu arada bana saldıracak gibi duruyor, bakalım. Aa! Lanet şey seni.
Tamam, çok güzel. Beleş taşımız oldu. Elime meşale alsam iyi olur. Bir dakika. Şöyle. Çok iyi. Kömür kasmaya gerek duymuyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Amacım tonlarca demir bulup şey yapmak, set çekmek. Demir set çekeceğim. Belki elmas bulurum. Da buraya sanki önceden girilmiş gibi ha. Bu çakıl sonradan üstüme devrilmesin diye hemen şöyle. Hakira, Hakira. Tamam, burada bir şey yok. Onu anladık. Tonlarca kömür var abi, şaka gibi. Bana demir lazım. İleride bir ışık var. Abi, abi. Ben niye kalkan yapmadım ki kalkan? Bunların görüş açısından çıkarsam Hakira olur. Hakira ne ya? Salak. Diye ses duymak istemiyorum. Ben Creeper yüzünden ölmek istemiyorum burada ya. <laughs> Diye ağlamaya başlamışım. Güzel. Burada set çekebileceğimize eminim var. Bu oyunda piksel. <laughs> O elindeki kazma güzelmiş. Sağ ol, bugün değil başarımı da alayım mı? Alo. Vur bana. Evet, sağ ol bugün değil mi? Gerizekalı, vur şuraya. Lan alo. <laughs> Tamam neyse.
Buralarda demir yok gibi. Daha yeni ki gördüğüm o obez kısmı. Oha ananı. Ta nereye atmış lan hayvan. 1, 2, 3, tamam çok güzel. Ya nasıl patlamadınız ya? Aa sağ ol, bugün değil başarımını ben daha önceden almışım. Acaba ne zaman aldım? Okey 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 okey. Burası bana bir yerden tanıdık geldi. Bugün ölmek yok. Bugün eşek bizim. Arkamdan iki ok geçti. Hop hop. Oğlum siz beni ne zannediyorsunuz lan? Yalnız benim ekmeğimi verin, <laughs> ekmeğimi verin. Oha, crafting table. Lan ben buraya indim mi lan? Ben buraya indiğimi hatırlamıyorum. Tamam, yavaş oldu. Çok iyi kurtardım. Oğlum atacaksan at lan. Ah, ellerim birbirine girdi. <laughs> İki buçuk, iki buçuk kalple hayatta kalmaya çalışan bir zavallı. Atlayabileceğim bir su noktası varsa atlarım. Atlar mıyım? Ah, atladım. Atladım. Yapamaz dediler. Hatta biri bana... <laughs>
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Abi beni ellemeyin. O çocuk zombi sesi seni öldürürüm bak. Ben biraz erken mi davrandım buraya gelmekle? Ha, elmas. Lan! Benim için mi geldin buraya kadar? Senin patlamana izin veriyorum, patla. Ben ona vuramazdım. Ben ona itaat.
Her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Yüzsüz gibi bir daha crafting table yapacağım. Keşke onu alsaydım. Lan yapamadım. Ver gitsin ya. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Bana bir demir kazma. Evet, sağ ol. Ne? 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 Niye kırılmıyor? Allah Allah. Oha damar. Bayılırım. Oha. Yoksa set mi geliyor? <laughs> Bayılırım. Wither'a gitsek mi ya? Çok erken. Oha altın. Aa. Ben kaydı başlattım mı lan? Ha, başlatmışım. Bir an başlattığımı unuttum, Allah kahretsin. Merhaba. Selam dünya. Hop.
20 gidiyorum.
İyi misin? Tamam. Ben kaldım burada. Yapacak bir şey de yok. Tamam. Pekala. Şuraya bir inelim. Ya biz buraya girdik ki girdiğimizin de çıkması vardır kral. Hoppa, Gangnam Style. Altında su yok. Keşke yanıma bir kova su alsaydım. Tamam ya. Keşke kova yapayım mı? Yapayım. Kova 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 kova. Niye olmuyor? Acaba niye? Bravo. Ya indiğimiz gibi çıkmasını da bileceğiz kral. Biraz hızlı mıyım ya? Hayır değilim. Su çok yavaş, o yüzden <laughs> inmesini bekleyeceğim. Let's go.
Ölüyorum. Ama <laughs> bu da benim asansör şeklim be kral. Hadi. Lan bu Oç'un kalesi değil mi? Ve su orada mı kaldı? Ha, iniyormuş. Ben şimdi ses çıkarsam biri gelip bana oyun daha çok erken. <laughs> Gizlilik 100. Bu çocuğu. Hadi çıkar bakalım. Abi biraz gerçekten hızlı <laughs> ilerliyoruz bu arada. Kitap 12 tane. İsim tam köpeğimiz olacak. Ateş koruması bu çok iyi oldu. Tamam, kesinlikle köpeğimiz olacak. Buna gerek var mı bilmiyorum. Buna gerek var. Buna gerek var. Buna kesinlikle gerek var. Gereksizlerimizi buraya bırakalım. Gereksiz bir şey mi var mı? Toprak, top ama bir yerden sonra çıkacağız bunu. Ha, yeminle ben ses çıktı. Sanırım çıktı. Kokluyor. Buraya gelirse sıçarım.
Evet, buradan sonra ne oluyor size kısaca anlatayım. Ben gidiyorum, eşyalarımı alıyorum. Eşyalarımı alırken bir daha Wither ölüyorum derken böyle geziyoruz ve o kadar gereksiz şeyler oluyor ki burayı kayda dahi almak istemedim. Kısacası kurtuluyoruz. Evet, yani o kadar zordu ki gidip bilgisayarımı alıp çöpe atmak istedim. Böyle çığlık çığlığa kaldım. Ve bu tamı tamına yarım saat sürdü bak. Oradan çıkmam, eşyalarımı almam desem 40-45 dakika. Allah kahretsin dedim, böyle oyunun gelmişini geçmişini dedim. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Bir daha buraya ayak basanın ta... Ha, bu arada şunu söylemeyi unutmuşum. Wither her geldiği sürece bize karanlık efekti verdiği için artık kendime dayanamayıp Night Vision verdim. Söylemeyi unutmuşum. Bunları buldum. Bu kadar meyve buldum. Bu kadar büyü buldum. Bir de şablon buldum. Sculk işte, ıvır zıvır. Şu ne işime yarayacak hiç fikrim yok. Neyse, şu su Allah'tan aşağı kadar akıyormuş. Bir çıkış yolu yarattı bana. Çıktım. Abi bak. Üstüne atlarım bak senin. Hep. Hayvan. Hayvan derken üstüne alınma. Çıkacak bloğum kalmamış. Allah kahretsin ya. Çıkacak bir gram bloğum yok. Ve daha demir toplayamadım. Video ne kadar uzayacak Allah bilir. Şu anda demir toplayacak şeyim, yerim bile yok. Alamıyorum çünkü bu şey pişmiş. Ne atsam? Ha, bunlar niye birleşik değil? Tamam, devam. Tamam. Kömür toplamayacağım abi. Tüm sandıklardan kömür çıktı. Allah kahretsin ya. Abi yürümeyi özlemişim. Yemin ederim koşmayı özlemişim ya. Karnım uzun süredir acıkmıyor. Bu arada ayrıyetten bunu söylememin nedeni de Wither'dan kaçmak için eğilerek gittim bak. Fıtık gibi böyle eğilerek gittim. Karnım bir kere bile acıkmadı. Ölüyorum. Canım, karnım, her şey fulleniyordu. Çok şükür bin şükür ya.
Üstüme bir şey koşuyor zannettim, yemin ederim. Bu son Minecraft videosu olabilirdi. Oo. Güzel. Bunları pişireceğiz daha. Oho. Şuraya nasıl gideceğiz? Sizler şey olarak mı geliyorsunuz? Blok olarak mı? Güzel. Ne bırakabilirim? Ne bırakabilirim? Ne bırakabilirim? Meşale şimdilik gerek yok. Zaten Night Vision açık. Night Vision. Toplayabildiğim kadar şundan bir toplayayım. İstemeden demir buldum lan. 44 tane. Yeter. Normal blok gelsin ya. Toplayabileceğim bloklar. Şunları toplayayım ben. Çıkarken yardımcı olurlar. Çubuğa gerek var mı? Çubuğa da gerek yok. Böyle böyle çıkacağız. Ya ben kendim çıkayım gideyim ya. Kayıttan tasarruf olur. Güzel çıktım. Bunları buraya sarkıtamıyorum. Bunları nereye sarkıtabilirim? Bunlar yere de koyulmuyor. Bunlar buraya da koyulmuyor. Bunlar ben ne yapacağım ya? Şuradan güzel bir at beğenelim.
Tamam. Canlarına baka baka beğeneceğim. Sen. 3 can. Birincilik bunda. Sen. Yok iyi. Seni unutmayacağım. Geliyorum bekle. Bu arada daha ben kendime zırh çekemeden atıma zırh çekeceğim. Elmastan zırh buldum buna. Sevmiyor beni ya. Onlar beni sevmiyor. Oha, orada niye yarık var lan öyle? Oraya git. Orası yüklenmemiş mi öyle yarık mı? Bakacağım oraya. Merhaba tekrardan bir kahverengi daha. O boyama yavaşları. Ben abi şu kahverengiliği okudum, kabul ediyorum yapacağım. Beğen beni. Ben seni beğendim. Ben seni beğendim. Beğen lan beni. Ya bir de sana elma bulmaya gidemem. Elmam yok. Gel gel. Ya gel. Şş, hadi. Hadi aslanım benim. Hadi. Ama oha ya. Oha. Ay işte bu. İşte bu abicim. Al. Bu zırh sana. Bu eğer de sana. İşte bu. Sen artık benim nerede yaşayacağını gayet iyi biliyorsun. Tamam. Tamam. Tavuklarımızdan yiyelim. Doydum. Köpeğim için bir isim etiketi. Şunu giyelim. Kırmızı güç varmış bunda. Şimdi şunları bir yapma vakti geldi. Buraya koyalım bunu. Bu kadar fazla büyü mü var? Bari bunları yerleştirelim. Bunlar yakında kullanacağım bunlar. Bu kadar fazla büyüyü bu kadar erken bulabileceğimi hiç düşünmüyordum. Değil mi lan? Keşke bir tane daha isim etiketi olsaydı. İlkini sana mı versem? Senin adın artık ad etiketi. <laughs> Bunu da verebiliyor muyum? Örs yapmamız gerekiyor. Örs yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor mu? Örs yapılmıyor.
Bir dakika, yapılabiliyor mu? Bu kısımlar <coughs> lan sesime ne oldu? Bu kısımlar çok sıkıcıydı. Kayıt da çok uzamıştı. Yapabileceğim çok fazla bir şey olmadığı için zaten arka planda da oynuyor. Biter şimdi. Neyse, buraları çok atladım ya. Gerçekten çok saçmaydı. Bu aralar videoyu çok fazla atlamaya başladım. Kızmayın lütfen. <laughs> Kapalıyız. Uyu bölüm. Uyu bölüm. Uyu. Good morning. Good morning. Kask. Tamam. Bot. Tamam ve son. Dum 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 dönüşüm. Dam. Dam ve takım. İşte bu. Evet, başardım. Demirden setim oldu. Dün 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 dün. Yaptım be. Yaptım. Neyse. Yakıştı da. Umarım videoyu beğendiyseniz ne? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.